<laughs>
<laughs> Benim tepkimi diyor.
Anne bu abi
Ay Anıl abi ama burada kiloluymuş abla.
Evet.
hayatımızın hangi yerinde zayıf olduk ki?
Saçları var bak, görüyor musun?
Şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki kim anne? Anne Anıl ay abi mi ben mi?
Abi görüyor musun nasıl kilolu?
Parlaya benzemiyor mu?
Ama orada ne kadarlık biliyor musun?
Ne olursun.
Orada 3,5 aylık.
Vallahi benziyor.
Ha orada 3,5 aylık. Bak burada kim?
Ya annemle babama bak, çok güzeller ya.
Kim?
Kim bunlar? Beni tanıdın mı?
Oo, siz misiniz?
Yunanlı beni.
Bir dakika. Sen buradasın. Bu da Ünal amca.
Evet. İçlerinden güzel. Bak gençliğim.
Aa, hala çok güzelsin Ünal teyze.
Gördün mü?
Nasıl güzel.
Ya çok yıprandım.
<laughs> Aksa şuna bak.
Bakar mısın? İçlerinden kardeşlerin içinden en güzeli bendim.
Aksa.
Sensin valla. <laughs> Kim bunlar?
Ben.
Hayır o kim? O diğeri kim?
İşte Şevket dedi ya gelin buraya.
Diğerini bilmiyorum. Bu ben.
Çok tatlısın.